Merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Orta Doğu Haber Merkezi'nde yeni bir yayında yine bizimle birliktesiniz. Suriye Dışişleri Bakanlığı yetkilisi hükümet ile S D G arasındaki anlaşmanın uygulanmasına ilerleme olmadığını söyledi. Suriye el-İhbariye Televizyonu Dışişleri Bakanlığı'ndan üst düzey bir yetkilinin dün yaptığı açıklamada hükümet ile Suriye'de de Suriye Demokratik Güçler arasında geçen mart ayında imzalanan anlaşmanın uygulanmasına herhangi bir ilerleme kaydedilmediğini belirtti. Dışişleri ve Gurbetçiler Bakanlığı Amerikan İşleri Dairesi Başkanı Kuteybe İdlib, açık bir çözüme ulaşmak ve anlaşmayı hayata getirme, geçirmek için aklımızı kullanmaya hala inanamıyoruz dedi. İnanıyoruz dedi. Hala aklımızı kullanmaya inanıyoruz dedi. İdlib Anlaşması'nın aylarca sürmesi gerekmediğini, aksine onu hayata geçirmek için gerçek bir istek gerektiğini belirtti. İdlib, ayrı, İdlib, Paris'te S D G ile yapılacak istişare toplantısının S D G liderleriyle tam entegrasyona doğru yürütülen müzakere turunun devam niteliğinde olduğunu belirterek A B D ve Fransa Suriye'nin birliğini koruyan tedbirlerin tamamlanmasının gerekliliğine, gerekliliğine inanıyor ifadelerini kullandı. Şarku'l Evsat'ın El Ahbariye'den aktardığına göre şöyle devam etti. Fransa'nın tutumu Paris'in Suriyelilerin istediği çözüme ulaşması için S D G'ye baskı yapmaya hazır olduğunu doğru, doğruluyor. Gerekli olan S D G'nin Fransız ve Amerikan arabulucu, arabuluculuk çabalarıyla masaya oturmasıdır. İdlib, S D G'nin Deir Zor vilayetindeki politikalarını eleştirerek Deir Zor'da toplumsal ve kültürel bir gerçeklik dayatmaya çalıştığını ve vilayet kaynaklarına el koyduğunu söyledi. Dışişleri Bakanlığı yetkilisi Suriye ilerlemesi için ülkede Suriye'nin ilerlemesi için ülkede birleşik bir liderlik gerektiğini vurguladı. A B D ile ilişkiler konusunda e, İdlib, Washington'un Suriye hükümetiyle tam bir anlayış içinde olduğunu ifade etti. Suriye Dışişleri Bakanı Esad Eşşeybani Şam'daki Başkanlık Sarayı'nda evet e, de konuştu. Suriye Dışişleri Bakanı Esad Eşşeybani, Fransız mevkidaşı Jean-Noël Barrot ve A B D'nin Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack, Thomas Barrack'la dün yaptıkları ortak açıklamada Suriye hükümetinin siyasi geçiş sürecine ve özellikle Süveyda ve ülkenin kuzeydoğusundaki ulusal uzlaşının sağlanmasına destek verdiklerini ifade ettiler. Üç tarafın Paris'te yaptığı toplantının ardından yayınlanan ortak açıklamada Suriye'nin bölgesel istikrarı korumak için komşularının güvenliğine herhangi bir tehdit oluşturmamaya kararlı olduğu belirtildi. Aynı zamanda komşu ülkelerin Suriye'nin istikrarına herhangi bir tehdit oluşturmaması gerektiği vurgulandı. Açıklamada Suriye hükümeti ile Suriye Demokratik Güçleri arasında en kısa sürede Paris'te bir dizi görüşme yapılmasının önemine de vurgu yapıldı. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.